Hemen vuruyor size arkadaşlar.
Ananı satayım.
Arkadaşlar bizim şeyimiz oldu şimdi. Ahmet malı şeye girdi. Bana vurdu. Bana vurdu. Köpeklerim onları öldürüp duruyor.
Ama ben köpekleri öldürdüm bile çok.
Merak etme, dışarıda daha var. İki tane büyük var.
Çıktım ya. Videoda mısın?
Evet. Şimdi burada iki büyük var. Dikkat et. Onlar önceden kalanlar çok pis saldırır. Bir ya köpeklerimin hepsi burada.
Köpekler. Onu satarım.
Vurma. <laughs> Lan vurma.
Akıllı lan. Bana onu satayım. Köpek uçtu. <laughs> Uçan köpek.
Köpek saldırısı.
Uçan köpek. Kaç anam kaç. Bir de tut kıs kıs diyor be. Ben onları tuttum, bekle bekle. Vurmasın söyle lan şunlara.
Hepsi saldırıyor sana. <laughs> Evet, köpek saldırısı izliyoruz arkadaşlar. Ahmet gene öldü. Ha, saldırmadılar, tamam.
Nasıl saldırmadılar dışarı?
Gelmediler. Ama bak, yavrunun biri geldi. <laughs> Abi vurma. Vur. Vurduğun sürece hepsi saldırır.
Onlar da bana vuruyor. <laughs> Benim köpeklerim olsun, bittin oğlum sen. <laughs> Bak yavru hala vuruyor.
O yavru haklı sana.
Bıraksın lan. Gel lan. Siz hepiniz ben tek lan.
Abi elleme köpeklerimi. Abi.
Ne oluyor? Ha, köpek ölüyor.
Benim yanımdalar mal. Hepsi. Oha, daha hepsi yanımda.
Wii, wii, wii.
Abi sana geliyorlar, elleme elleme.
O zaman bana vurmasınlar.
Anam. <laughs> Abi ölüp duruyor ya.
Bana da köpek.
Bir dakika.
Al size. Zırhımı giyiyorum. Ve geliyorum.
Hayır. Ahmet o benim zırhım.
Bana ne vurmasınlar o zaman bana.
Giyme. Benim elimde olan bir şey değil. Tamam, ben de daha da köpek yap.
O zaman onlar ölür. Geberin.
Saldır. Saldır oğlum. Saldır.
Bana vuran ölür. <laughs>
Abi çık zırhımdan ya. Köpeklerimi öldürüp duruyorsun.
O zaman bana vurmasın.
Neyse sana saldıran yok.
Vurmasınlar bana.
Sana saldıran yok.
Ya yok. Şu an
İki tane yavru var sana saldıran. Abi o yavrularımı.
öldü. Kendileri vuruyor. Kendileri vuruyor. Yapacak bir şey yok.
Aa, bu sana vuramıyor. Tek havlıyor.
Olmuyor bana. Ya.
Elleme, sakın vurma. O benim canım.
Ama köpeklerden biri bana vurursa ölür yani. Ananı satayım ya. Ananı satayım ya.
Ne dedi?
Ne ya?
Ege tablet lazım Ege bana. Uy, koş koş.
Köpeklerimin sürüsü çoğaldı. Köpek çoğaltma. Köpeklerim büyüdü. Oley.
Egemen dur. Dur, köpek çoğaltma yöntemini biliyorum.
Mal mısın ya? Tövbe estağfurullah.
Köpek çoğaltma yöntemi.
Köpekler. Köpeğimi Ahmet üzerinde geri çıkla. Çıkar.
Video at. Video attı low. Evet. O köpek çoğaltma yöntemi. Köpek. Her havzanda işe yarar. Her şeyi çoğaltabilirsiniz. Oh yeah. Helal. Arkadaşlar bu arada ben de telefonu.
Son köpeklerim.
Karanlık bir sokakta bir karanlık bir sokakta bir lamanı.
Saldırın lan şu pisliğe.
Kime lan?
Bir tane köpek eğittim biliyor musun?
Ben senin köpeğine sıçacağım. Günah sokturtturuyor ya.
Köpek sürü çoğaldı. Bir sürü köpeğim oldu. Yakış. Gelin sizi birilerine saldıracağım. Yemek yiyin. Bok yiyin. <laughs> Dur goleme saldıracağım hepsini. Ahmet hepsini goleme saldıracağım. Aa, ben vuramıyorum ya. Dur şuradan bir tane kılıç alayım da belki.
Abi ben buradakileri. Abi sen ne kadar kakao çekirdeği yapmışsın ya.
Gel lan abi ya. Dursun. Kakao çekirdeği dünyası yap. Abi geç şuraya. Belki vurabilirim. Ananı vurdum. Ah, ah köpekler. Oha köpeklerim hepsi parçalıyor. Ama ben öldüm ya ne yazık ki. Ana köpeklerim burada. Koşun lan köpekler. Saldırın lan şuna.
Egezgaming yüksekten düştü.
Yüksekten aynen şey vurdu bana golem. Tek attı.
Wee! Egemen sonra V oldu. Egemen! Egemen bak bak. Egemen.
Ana golemi öldürmüşler lan.
Egemen bak be.
Ha öldür.
Sana lan.
Ne oldu?
Bir bak sen.
Ne oldu oğlum? Bekle golemi öldüreceğim.
Bir bak. Ya bak çok komik bir şey yapacağım hadi. Yardım edeyim mi kanka?
Eleme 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 eleme. Köpekler gitsin.
Kanka bak bana bir. Videosunu çek bunun. Videosunu çek bunun.
Ana bir şey yapmıyorlar.
Kanka yardıma geliyor.
Mal bir şey yapmıyor.
Ben de hiçbir kasmam yok.
Öldü.
What demir?
Egemen bak bak.
Dikkat.
Bak.
Abi ya vurdu için köpeklerimi öldürüyorsun.
Ah.
Ya vurma bana, vurma. Hepsi saldırıyor şimdi sana.
Vurmasınlar bana. Egemen bak, kutu açılımı yapıyorum.
Oha 39 tane.
Ege.
Aç.
Bak. Bak bir. Bana bak. Videosunu çek bunun. Egemen bir bak lan.
At.
Kutu açılımı. Bok çıktı. <laughs> Bana saldırmıyorlar lan. Ege yemek verecek misin? Karnım açlıktan öleceğim.
Bir vursam ya sana.
Hayır lan. Yapmaz mısın ya?
Tamam tamam tamam. Vurma vurma. Yakalayamazlar. Hadi gelin küçük küçükler. Dur ben şimdi onları evcilleştireyim.
Yakalasalar bile öldüler.
Abi giyme şunu ya. Ölüyor senin hepsi.
Vurmayacaktım, vurmayacaktım.
Bırak abi. Zaten peşimden geliyorlar.
Vurmayacaktım.
Getiriyorum bunları.
Yemek ver. Yemek.
La dur. Sen de bunları uzakla.
Ya oğlum açlıktan öleceğim.
Seni uzaklaştırıyorum gördüğün gibi bunlardan.
Yemek verir misin?
Aa kedim burada. Kedim burada oley.
Bir.
Oh ye. Siz çoğalacaksınız. Gel buraya. Gel kaçma, ben sizi çok seviyorum. Gel hadi gel.
Dın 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 dın.
Niye yemiyorsunuz?
Egemen yemek verir misin? Karnım açlıktan öldüm.
Siz de gidin. Hadi. Yavru. Ana büyük yavru da oldu. İnanılmaz bir şey. Ben tavşanlara... Gel şimdi gel. Ben tavşanlara saldıracağım. Düşünsene Minecraft'ta tavşanla bunlar bir şey gördü mü direkt İnsan olsa bile.
Hadi oğlum açlıktan ölüyorum bak.
Dur abi burada tavşanı. Ana tek attım. Saldırın. Saldırın. Çık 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 çık. Niyet çıkar.
Ya yemek ver, yemek. Yemek lan. Egemen.
Gel gel.
Koşamıyorum.
Ay köpeğe vurdum. Ana yavrunun biri tavşana kovalıyor. Abi hepsine tek atıyorum nedense. Ana ben evden uzaklaştırdım. Neyse köpek sürü beni kovalar. Eve geliyorum. Ahmet köpekler benim hiç yanımda.
Karnım acıktı diyorum.
Geliyorlar. Evi kaybettik. İnanılmaz bir durum. Ölürsem evde doğacağım zaten.
Ölemem de ki köpeklerin hepsi öldürür.
Dındırın ya, neredesin Egemen ya?
Ben mi?
Evet.
Evet. Ana yanlış yere gittim.
Öldüm. Aa, ölüyorum. Bunları giymek zorundayım.
Ben çölde seni arıyorum. Saldırın.
Ya oğlum zombi al işte ya. Ben seni...
Abi bana dayıyorlar.
Bak gördüm seni ama koşamıyorum işte.
Abi beni öldürüyorlar, ne diyor köpekler kovalayamıyor da.
Ben sana yemek ver dedim.
Ben seni arıyorum, yemeğine bak.
Bak bak arkana bak, arkana arkana doğru gel, arkana doğru.
Arkamda mısın? Ha orada.
<laughs>
Geliyorum. Abi koru beni.
Ya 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 ya. Lan arkana bak, girmek lazım.
Biliyorum biliyorum biliyorum. Köpekler. Ha, öldürdü. Ah, ah, sen nesin? Kürekle dalıyor abi. Abi öleceğim öleceğim. Ahmet bir şey ver, öleceğim.
Tamam geldi.
Ana beni.
Ya oğlum ben çıkıyorum ya.
Abi dur, beni kovalıyorlar, yardım et, canım yok.
Benim de canım yoktu, çıktım mecburum. Dur bir melek, sen de her taraftan baskı yapıyorlar, beni sinir ediyorlar ya. Bir önde bir arkadan.
Hele şükür ya, canım dolar şimdi. Hadi lan. Abi bu benim köpeğime dalıyor. Öldürdü it onu. Bana dalanı. Gel hadi gel Ahmet. Gel. Gel veriyorum. Neyse arkadaşlar zaman çıkmış. Bugünlük bizden bu kadardır. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dakika arkadaşlar.
Hoşça kalın. Bye bye.
Bir dakika. Şunu öldürsün öyle. Hadi ve öldü. Bugünlük videomuzdan bu kadar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.